Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz'ün girişimleri sonucu bir firma daha Elbistan Organize Sanayi Bölgesi'ne yatırım yapma kararı aldı. Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, başta İstanbul olmak üzere yurdun çeşitli bölgelerinde tekstil atölyesi bulunan Maksem Giyim Anonim Şirketi'nin Elbistan'a yaklaşık 1000 kişinin istihdam edileceği tekstil yatırımı yapacağını söyledi.
Ozan İnel Bey'i misafir ediyoruz. Ozan Bey Maksem Giyim Anonim Şirketi'nin sahibi. İnşallah organize sanayide 26 bin metrekarelik bir alan satın aldılar. Ve tekstil fabrikasını Elbistan'a kurma kararlılığı içerisindeler. 300 kişi kapasiteli bir eğitim amaçlıyorlar. İnşallah Mayıs başı itibariyle de 300 kardeşimi istihdam edecekler. Arkasından bir yıl içerisinde fabrikayı tamamlayıp fabrikada tam kapasite çalışmaya başladığında da yaklaşık 1000 kişi istihdam sağlamış olacaklar.
Maksem Tekstil Genel Koordinatörü Ozan İnel de yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Başkanıma teşekkür ediyorum güzel daveti için. Biz de yatırımlarımıza başladık. İlk önce eğitim bantlarımıza başlayacağız merkezde. Daha sonra sanayide 26 bin dönümlük bir yer aldık. Oradaki inşaatlarımız başlıyor. Orada da başkanım da izah ettiği gibi 1000 kişiye kadar istihdam sağlayacağız inşallah. Elbistanlar için hayırlı olsun. İnşallah daha iyi bir noktaya geliriz beraber.
Siz daha önce üretim yapıyor muydunuz? Nerede yapıyordunuz?
İstanbul'da ana merkezimiz İstanbul'da. İstanbul'da üretimlerimiz var. Karadeniz'de bize çalışan fabrikalarımız var. İstanbul'da çalışan fabrikalarımız var. Biz buraya bir üst kurmayı hedefliyoruz. Bu bölgede insanlara ya da bu bölgedeki etraftaki yerlere de iş yaptıracağız.
Daha sonra inşaat alanında da istişarelerde bulunan Başkan Gürbüz ve Maksem Tekstil Genel Koordinatörü Ozan İnel şu ifadelere yer verdi.
Firma organize sanayideki inşaat çalışmalarını tamamlayıncaya kadar burada yaklaşık 300 kardeşimizi istihdam edecek ve onlara eğitim verecekler. Üretim bantlarını kuracaklar. Organize sanayideki fabrika bittikten sonra da buradaki tesisi ve uzmanlaşmış olan personeli organize sanayiye taşıyıp orada inşallah ihracata konu ürünleri üretmeye başlayacaklar. Şu anda eğitimin verileceği tesisin önündeyiz.
Şimdi burada organizeler başladı aslında. Makineleri göndereceğiz ilk etapta. Yaklaşık bir 100 makine gelecek. Burada insanlar makineleri öğrenecekler. İşi dikmeyi, paketlemeyi, kontrol etmeyi, kesmeyi. Daha sonra da üretim tam anlamıyla başlamış olacak. Bu ne zaman? 3 ay sonrasında burada bir üretimimiz başlamış olacak. O arada da bizim fabrikanın akışı devam edecek. Burada tam yetişmiş ekibimizi alıp komple biz 8 ay sonra oraya geçmeyi düşünüyoruz. Aslında bir yıllık bir hedefimiz var ama 8 ay içerisinde inşaatı toparlayıp oraya geçmeyi düşünüyoruz.
İnşallah ilk ihracat ürününü 8 ay sonra
Evet.
Banttan çıkartmış olacağız. Hedef bu.